Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do shit. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now?
Duvar kuruldu.
A'da düşman görüldü. Şurası.
Bu orospu hep sağa sola bir yerlere çıkıyor ya.
Reis orada.
Duvarın üstünde Reyna. Reyna duvarın üstünde Reyna.
Bir düşman kaldı.
Delireceğim, vuramadım lan.
O da orada galiba lan.
İleriyi tarıyorum.
Yavşak buradayım.
Ah lan nasıl vurdu o?
Dibine.
Helal.
Helal.
Nasıl vurdu o beni?
Ha, sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Oradaydı. Sol, hafif sol yap. Ha bak.
Helal.
Koş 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 koş.
Odaklan.
Yetişir yetişir.
Yetiştim herhalde.
Yetişti yetişti.
104 Reyna. Can çek. B'de.
Arkanda burada burada. Bizim burada. Rampa önü. Reyna.
Şurası.
B kuruyor adam. B kurdular.
Spike yerleştirildi.
Öl.
Şeymiş lan bu. Viper. Burada ya yatmış midden girince sağda. Mutfağın önü.
Ölmek istemem.
Helal. Süper be.
Lan neye atıyorlar amına koyayım ya?
Tam piç amına
Kaçacak delik bırakmayın.
Viper'la ikisi ya. Tam göt.
Sıradaki gelsin.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Adam öldü amına koyayım. Yok baba buradan gitmeyeceğim, bunlar pusuyor.
Mide dikkat. Viper yine çakallık yapabilir. OP'si var. Sage heal var mı kanka?
Bekle.
Yenildi.
Sova yaklaşmaz ya, OP'si var.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Seni arıyorum lan.
Pusmuş yine.
Ya uf.
Şurası.
Kutu da abi yukarıda kutuda.
Bir düşman kaldı. Spike A'da
Önün
Görüş sağlıyorum.
düştü.
Nerede o?
Gösterme.
Şurada mı? Ah 47 yukarıda. Kutu deyince şey anladım ben, o jeneratörün üstü anladım.
Sağlıyorum. Buldum.
SS var.
Helal.
Amına kodumun Viper'ı.
Sova burada.
Şurası.
Sage oraya duvar çekti yine.
Doğru 75. Güzel. Doğru arkası.
Mide bak, mide bak, dikkat.
Sıradaki gelsin.
Bir düşman kaldı.
Üf.
Spike B'de düştü.
Orada.
Burada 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 A girişi.
Spike burada.
Ulti basmış. Heaven heaven girişi.
Şurası.
Heaven'ın üstü, Heaven üstü.
A'da mı?
Ah bizim base'in orada ya. Heaven dedim ya.
Dibine.
Lan nasıl saplanıyorlar ya?
Abi bizim kutu var ya B'ye giderken orada var.
Arkalayacak o zaman.
Vuramadım lan Sova'yı. Sova.
O kadar.
Aldım Viper'ı.
Sola burada kutu arkası.
Lan burada burada A'dan girmiş, arkalamış ya.
Sova arkaya bak.
Yo buradan gitti de Reis vuramadı onu.
Amına kodum pusucular ancak bana denk geliyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu ne ara geldi buraya?
Bir düşman kaldı.
Sağında hemen
Sağın var.
Evet sağ.
altında.
Arkan arkan.
Tamam, heh, evet oradaydı. Arkada dolanmış olabilir.
Sağa geçti. Geçti geçti. Sesi geldi. Çözüyor.
Oradan değil, öbür taraftan gidiyor, öbür taraftan koş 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 koş.
Hızlı oyna.
Uley.
Kankam ne yaptım be?
Aa.
Bak az önce de adamı öldürdü.
Sıkıntı yok.
B'de düşman görüldü.
Geri dön, geri dön, geri dön.
Beyler ultiyi aldık.
80 vurdum.
Ultiyi aldık.
Viper.
Yattım, gidin siz.
Helal.
Tamam öldü lan, öldü Viper.
Kaldırsana beni.
Yok!
Gel Sage.
Burada burada yürü geldi Reyna da.
Seç beni kaldır oynayalım. Nice.
Geliyorum.
Eyvallah.
Reyna burada bir yerde ya. Mid tarafı.
İleriyi tarıyorum.
Benim, beni bekle, benim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sonra nerede öldü?
O bizim base'te öldü. Bizim base'te.
Arka.
95 yedi seç ya. Sola geçti herhalde.
Arro.
Göstermeyin, göstermeyin.
Tamam patladı ya.
Gördün.
Bir
Konteyner üstü.
Yukarı çıktı.
düşman kaldı.
Helal be.
Aldım tamam.
Mal Sova niye öyle geliyordu lan?
Patlama lan! Patlama lan!
Evet.
Görüldüler.
Gördüğünüz yerini.
Bak şeyi gördün. Adam yatıyor sağ.
İha. Çıldırmalık. Helal.
İşi bitti.
Aldım onu.
Viper.
A'ya dönebilirsiniz şimdi.
Sessiz sessiz.
Oradan midden gitme istersen reis. Seç.
Gel gel balkondan git. Ben A'ya gideyim ya.
Gel gel ağa gel.
Balkondan B yaparsak güzel olur bak.
Olabilir, hadi devam.
Gel balkondan B. Arkalarız. Altımdalar. Sova altımızdalar bekle.
Bekliyorum.
Gitti.
Onu aldım, B'de biri var.
Devam et.
Reis gel B gel. Reis.
Sen de sağdan git. Ah, git reis. Sağdan git ama. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Helal. Aldınız mı?
Görüş sağlıyorum.
Yerinde. Bariyer kuruldu. Çanta yolda.
Helal be.
Helal.
Ya.
Elinize sağlık.
Helal. Sova burada.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Gördünüz Sova'yı. OP mi almış o? Sabit duruyor karşıda. Sokarım OP'yi sana işte.
Temizlendi.
Birim gel base'ten bizim
Bir düşman kaldı.
Gel
birim gel.
Neredeler?
B boş gel. Gel B boş.
B'ye geliyorum.
Gel gel boş.
Gel gel temiz. Nereye yattı Allah bilir ya.
Kim bilir.
Şurası.
Onun arkası olabilir mi?
İleriyi tarıyorum.
Tamamdır.
Gitme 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 gitme.
Dur kız yanacak.
Pezevenk A'dan çıkmadı mı lan?
Tertemiz.
Helal, elinize sağlık.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Bize sağlık beyler.